Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. iki bin yirmi bir L G S sınavını geride bıraktık. Fen bilimleri adına sınav sorularını birlikte değerlendireceğimiz son bir videoyla iki bin yirmi bir yılını kapatalım dedik. Sorularımıza başlayalım. <clears throat> Birinci sorumuz, görmüş olduğunuz gibi bir D N A modeli sorusu var burada. Oldukça kolay ve daha önce defalarca çözdüğümüz benzer sorularla e, karşılaştığımız bir soru tipi. Burada diyor ki D N A molekülünün numaralanmış yapılarla ilgili hangisi doğrudur diyor. Öncelikle doğru cevabımızı görelim. Doğru cevabımız D seçeneğiydi arkadaşlar. dört numaralı bölgedeki numaralandırılmış yapılardan olan bir ve iki D N A'daki nükleotit çeşidine göre değişiklik göstermez. Evet, nedir çünkü bunlar? Fosfat ve şekerdir. Dolayısıyla adeninde de fosfat ve şeker var. Timinde de, guaninde de, sitozinde de. O yüzden bu seçeneğimiz doğru cevap olarak karşımıza çıkıyordu. Hemen diğer seçeneklere hızlıca bakalım. üç numaralı yapı tüm nükleotit çeşitlerinde aynıdır. Oysa organik bazı gösteriyor. D N A nükleotitleri iki numaralı yapıya göre birbirinden farklılık gösterir. Hayır, şeker yüzünden değil, organik baz yüzünden farklılık gösterir. Karşılıklı iki D N A zinciri birbirine bir numaralı yapı ile bağlanmaz. bir numaralı yapı fosfattır. İkinci sorumuza baktığımızda oldukça e, dikkat isteyen bir soruydu. Aslında burada tarif ettiği şey şu. Araştırmacı homozigot düzgün meyve şekilli bezelye ile homozigot boğumlu meyveyi çaprazlamış ve oluşan birinci kuşakta tüm bezelyelerin düzgün meyve olduğunu görmüştür. Buradan şunu çıkarıyoruz. Düzgün meyve baskındır boğumlu meyveye. Ve çaprazlamamızda da şöyle bir şey çıkacak. Hepiniz yapmışsınızdır. İki saf dölü çaprazlamış oluyoruz. Yani büyük A büyük A ile küçük a küçük a'yı çaprazladığımızda biliyorsunuz ki yüzde yüz melez dölleri elde ederiz. Sonrasında bu melez dölleri de diyor ki e, heterozigot olduğunu ancak çekinik allelin etkisinin fenotipte ortaya çıkmadığını kanıtlamak için, yani heterozigottaki çekinik alleli kanıtlamak için ne yapabilir? Buna biz e, ne diyoruz arkadaşlar? İspat e, yapması lazım. Kontrol çaprazlaması diyoruz. Birinci kuşakta ortaya çıkan düzgün meyve şekilli bezelyelerden birini boğumlu meyve şekilli bezelye ile çaprazlarsa, yani bu heterozigotu yine e, küçük a küçük a ile çaprazlarsa ve bunun sonucunda da e, boğumlu meyveli e, bezelyeler elde ederse e, o zaman ispatlamış olacaktır. Ama homozigot düzgün meyve şekliyle çaprazlarsa büyük A büyük A olacağı için hepsi düzgün meyveli çıkar. Fenotipteki etkisini e, fark edemez. Yine e, birinci kuşakta ortaya çıkan bezelyelerden biriyle homozigot düzgün meyve şekilli bir bezelyeyi çaprazlarsa da aynı şekilde dediğimiz gibi hepsi baskın olacağı için fenotipleri aynı çıkacaktır arkadaşlar.
Burada sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oluyordu. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde yine bezelyelerden gidiyor. Kalıtımdan gelmiş. üç bölü bir fenotip oranının elde edilebilmesi için hangisi gerçekleştirilmiştir diyor. Ne yapmış? Mendel kurallarına uygun yapılan bir çaprazlamada tohum rengi bilinmeyen bezelye çaprazlanmış, üçe bir fenotip oranı elde edilmiş. Yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar? yüzde yetmiş beşe yirmi beş. Aa, bu bize neyi hatırlatıyor? Çaprazlamada oluşan çok sayıdaki bezelyenin dörtte üçünün sarı, dörtte birinin ise yeşil tohum ürettiğini diye de açıklamış durumu. Bu bize heterozigot iki e, bezelyenin çaprazlandığını gösteriyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda bir bitkinin belli sıcaklarda farklı renklerde çiçek açtığını gören bir öğrenci bu bitkinin çiçek renginde farklılıkla ilgili bir deney tasarlamış. Evet, bir deney tasarım sorusu e, yapmış olduğumuz son yayında böyle sorular gelebileceğini de söylemiştik. Görmüş olduğunuz gibi öğrenci bu bitkinin çiçek rengindeki farklılıkların kalıtsal olmadığını hangisini gözlemlerse belirleyebilir. Kalıtsal olmadığını belirlemek istiyorsa o zaman kırmızı çiçekli bitkiyi yüksek sıcaklıkta beklettiğinde yeni açan çiçeklerin tümünün beyaz olduğunu gözlemlerse demek ki bu sadece bir modifikasyondur deyip kanıtlayabilir arkadaşlar. Beşinci sorumuz bilim insanları önemli tarım bitkilerinin verimini arttırmak için demiş ve D N A teknolojilerinden bahsetmiş ve mısır bitkisine örnek vermiş. Burada gen aktarımını anlatıyor. Evet, bunun üzerinde çok durmuştuk. Özellikle e, gen aktarımı ve gen tedavisinin birbirine karıştırılabilen konular olduğunu söylemiştik. Burada da bir gen aktarımı söz konusu. Mısır bitkilerine bakterilerden bir gen aktarılıyor ve mısır kurduna karşı direnç kazanmaları sağlanıyor ve verimi arttırıyor. Burada yapılan uygulama e, sonraki nesillere de aktarılabilir. Çünkü e, gen aktarımı nihayetinde o mısır bitkisinin gen dizimine sonradan bir gen daha ilave etmiş oluyoruz. Bu uygulamayla mısır kurdunun genetik yapısı değiştirilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, burada birçok öğrencimiz de maalesef dikkat kurbanı olmuş. Mısır kurduna yapılan bir şey yok arkadaşlar. Burada yapılan şey mısıra yapılıyor. E, o yüzden A şıkkı çeldiriciymiş gibi gözükse de aslında basitti. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Şemada bir ekosistemdeki beslenme ilişkileri gösterilmiştir diyor. Bir e, zincir sorusu, bakın besin zinciri. Hangisi doğrudur diyor. Cevabımıza baktığımızda bitki, kelebek, tırtıl ve fareden oluşan besin zincirinde biyolojik birikimin bitkide daha az olması beklenir. Evet, hatırlarsanız yine canlı yayınımızda, son yayınımızda bu yıl biyolojik birikimi sorabilirler diye özellikle vurgulamıştık. Ve soru olarak da gelmiş olması sevindirici bizim adımıza.
Yedinci sorumuz, bitkilerin yapraklarında gerçekleşen fotosentez hızının karbondioksit birim hacimdeki miktarına ve ışık şiddetine bağlı değişimini gösteren grafiği vermiş. Evet, e, karbondioksit birim hacimdeki miktarı arttıkça fotosentez hızı artıyor. Yine e, düşük ışık şiddeti ve yüksek ışık şiddetinde ise fotosentezin hızları farklılaşıyor. Ancak belli bir yerden sonra sabit kaldığını görebiliyoruz. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Yorumladığımızda karbondioksitin birim hacimdeki miktarının sürekli artması bir süre sonra fotosentez hızının artışına yol açmaz. Zaten burada da görüyorsunuz, bakın sürekli artmasına rağmen fotosentez yükselmeye devam etmiyor arkadaşlar. Sekizinci sorumuz, sucul bir eğrelti otu türünün su üstünde yüzen küçük yapraklarının olduğu bilinmektedir diye eğrelti otunu anlatmış. Ve sonra demiş ki pirinç tarımında kullanılır. Neden? Çünkü azot bağlayıcı özelliği varmış. Su ile kaplı tarlalarda pirinç fideleri dikilmeden önce eğrelti otları yetiştirilir. Pirinç bitkisinin ihtiyacı olan azot bu bitkiler aracılığıyla toprağa bağlanır. Bu eğrelti otunda bulunan bakteriler havadaki azotu toprağa bağlayarak insanlar tarafından azot gübresi eklenmeden aynı tarlada defalarca pirinç alınmasına olanak sağlar. Evet, burada aslında azot döngüsüne vurgu yapmış. Azot döngüsündeki azot bağlayıcı bakterilerin önemini e, anlatmış. Bu eğrelti otunda bulunan bakteriler azotlu gübre kullanımını azaltmasını sağlayacaktır. Tabii ki de çünkü toprağa azotu doğal yollarla bağlamış oluyor. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda ise tehlikeyi önleme ilkesi kapsamında yapılan bir uygulama değildir diyor. Evet, e, aslında burada Kyoto Protokolü'nün de devamından bahsetmiş. Ancak şıklara baktığımızda çok bariz bir cevap var. Tabii ki karbondioksit ve enerji kaynaklarının kullanımını arttırmak tehlikeyi önlemek değil, aksine arttırmak olacaktır. O yüzden cevabımız B şıkkı. onuncu sorumuza bakıyoruz. K ve L bölgelerinin dünyadaki konumları ile ilgili verilen bilgiler şu şekildedir. Birinin kuzey, diğerinin güney yarımkürede olduğu bilinmektedir. Ekvator olan uzaklıkları bilinmemektedir. Hangi ay ve gün yapıldığı bilinmeyen ancak aynı günde yapılan bir sıcaklık ölçümünde K'daki sıcaklığın L'den fazla olduğu bilinmektedir. Peki bu bilinenler bizim için yeterli değil. Ee, diyor ki <clears throat> mevsimlerin belirlenmesiyle ilgili yargılardan hangisi doğrudur? Ee, cevabımıza baktığımızda ise bölgelerin bulunduğu yarımküreler bilinse de yaşanan mevsimlerin belirlenemeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü e, arkadaşlar burada sadece ve sadece elimizdeki tek veri sıcaklık farkı, e, hangi ay ve günde yapıldığı bilinmiyor. Yani hangi ay ve günde yapıldığı bilinmiyorsa biz bunları yarım kürelerini bilsek de mevsimlerle e, ilgili olarak Tam bir e, ifade de bulunamayız. on birinci sorumuz, iklim haritaları oluşturulurken sıcaklık değerlerinden, havadaki nem oranından ve bunlara bağlı olarak gerçekleşen hava olaylarının gözlem sonuçlarına faydalanır falan filan demiş. E, sonrasında da daha fazla veri sağlar iklime demiş. Arkadaşlar tabii ki iklimde nedir hikayemiz? Uzun yıllar boyunca tüm aylarda kaydedilen hava olaylarının ortalamalarının hesaplanması diye aslında iklimin tanımını yapmış A şıkkında. B şıkkında ise yalnızca yaz ayları demiş. E, o zaman sadece yaz aylarının iklimsel özelliklerinden bahsedebilirdik. Oysa biz tüm yıl boyunca kar, dolu, sis gibi e, hava olaylarını incelemek istiyormuş. on ikinci sorumuz evet biraz e, zor bir soruydu. on ikinci sorumuzda e, diyor ki sıvıyla dolu dereceli bir silindir içerisinde esnemeyen içi hava dolu demir bir küp konulmuş. Bu küp şekilde gösterildiği dengede durmaktadır. Tüm yüzeylerine sıvıdan çok fazla sayıda kuvvet uygulanıyor. F bir, F iki, F üç olarak isimlendirilmiş. Sadece bu bilgilere göre dediği için ne yapıyorduk? Kafamızdaki diğer bilgileri unutuyoruz. Sadece buraya baktığımızda basıncı etkileyen değişkenlerden birinin derinlik olduğunu tahmin edebilmemiz için neyi bilmemiz gerekir arkadaşlar? Burada derinliği farklı olan noktalar nelerdir? Uygulama noktaları, küpün yüzeyleri F iki ile F dört eşittir ama F üç, F bir, F iki ayrı ayrı düşünüldüğünde farklı derinliktedir. Ve bu derinlikteki noktalara etki eden basınçlar da farklı olursa eğer o zaman biz bunun derinliğe bağlı olduğunu söyleyebiliriz. on üçüncü sorumuza baktığımızda yine bir basınç sorusu, katı basıncı sorusu. İki cisim yan yana yapıştırılarak koyuluyor, üst üste koyuluyor, elle basılıyor üzerine. Üç cismi yan yana yapıştırıp koyuyor. Her bir durumda cismin kum zeminde bıraktığı izin derinliği ölçülerek cismin zemine temas eden yüzeyi ve zemin arasında oluşan basınç belirlenebiliyormuş. Kum zeminde oluşan izlerin derinlikleri bir ve dörtte birbirine eşit olup aynı zamanda diğerlerinden de azmış. Üçüncü durumda ise derinliği, izin derinliği en fazlaymış üzerine bastığımızda. Buna göre cisim ve zemin arasında oluşan basıncın cismin yere uyguladığı kuvvete bağlı olduğu sonucuna numaraları verilen durumlardan hangilerinde ölçülen derinlikler karşılaştırıldığında ulaşılabilir? Bakın aslında bu bir hipotez deney düzeni sorusu. Size hipotezi vermiş ve sizden hangi deney düzeneklerini kullanabilirim diye soruyor. Tabii ki de iki cisim üst üste koyularak yapıştırılarak koyuluyor ve üzerine elle basılıyor. Bu durumda biz sadece ve sadece cismin yere uyguladığı kuvvete bağlı olduğu sonucuna varabiliriz. Cisimle zemin arasında oluşan basıncın.
Bir öğrenci ağır bir kutuyu oyun alanında bulunan küçük bir havuzun kenarından diğer kenarına suya düşürmeden geçirmek istiyormuş. Bu amaçla halkadan geçen eşit bölünmemiş tahta parçasını kutuyu şekildeki gibi koyup yatay dengede tutuyor. Yatay dengeyi bozmadan ve havuza değdirmeden tahta parçasını amacı gerçekleştirinceye kadar sabit süratle sağa doğru itiyor. Sürtünme tahta parçasının ağırlığı önemsenmediğine göre itme işlemi boyunca çubuğu yatay dengede tutabilmek için uygulanması gereken düşey kuvvetin büyüklüğü ile ilgili hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Tabii ki sürekli artacaktır. Çünkü yük kolu sürekli uzuyor, kuvvet kolu kısalıyor. E bu durumda uygulamanız gereken kuvvet de sürekli artmak zorunda. on beşinci sorumuz, evet, gerçekten L G S iki bin yirmi birin en can alıcı sorularından birisi idi. Ancak soruyu okuduğumuzda şunu görüyoruz. Yukarıda verilen bilgiler, e, ekstra ekstra bilgiler. Aşağıda da diyor ki eşit kuvvet uyguluyorum ben bu iplere. Ama L ipini çekilen e, uzunluk K ipinin çekilen uzunluğundan fazla olursa tabanla şekli nasıl olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada kuvvetle işimiz yok. Sadece ve sadece yoldan kayba göre yorumda bulunacağız. L cisminde, daha doğrusu L ipinin bulunduğu bölgede bir palanga var ve yukarı yönde bir kuvvet uygulanmış. Dolayısıyla buradaki formülümüz makara sayısı artı bir olduğu için burada üç kat yoldan kayıp vardır. K cisminin bulunduğu, K ipinin bulunduğu yerde ise bir tane hareketli makara olduğu için iki kat kuvvetten kazanç, aynı zamanda iki kat da yoldan kayıp vardır. Yani demek istediğim şu ki L ipi üç kat yoldan kaybederken K ipi iki kat yoldan kaybedecek. Bir de bunun üzerine L'deki uzunluk K'den daha fazlaymış. Bu durumda hangileri gibi olabilir? Ancak bize çekilme miktarları ile ilgili hiçbir şey söylememiş. Dolayısıyla burada her üç ihtimali de biz sağlayabiliriz. Farklı farklı değerler vererek. Dolayısıyla birini bir, birini iki çekerek, birini üç, birini iki çekerek, deneyerek her üçü e, ihtimali de yapabiliriz. Çünkü neden? Tekrar söylüyoruz. Bize hiçbir şekilde değer vermemiş. Sadece L'nin çekilen uzunluğu K'den fazla demiş. Dolayısıyla ikiye iki nokta bir bile olsa bunu sağladığı için bu doğru kabul ediliyor.
on altıncı sorumuz periyodik tablo ile ilgili bir soru. Evet, hidrojen helyum ile ilgili bir soru gelmedi bu sene. E, şaşırttılar bizi. Bekliyorduk mutlaka. Burada ise başka kelime oyunları yapmışlar. Demişler ki yıldız elementi bulunduğu periyotta atom numarası en büyük olan elementtir. Bulunduğu periyotta atom numarası en büyük olan element soygaz olması gerekirdi. E, daire elementi bulunduğu grupta atom numarası en küçük olan elementtir. Evet, bulunduğu grubun en tepesinde yer aldığına göre atom numarası da en küçüktür. Yıldızın bulunduğu gruptaki tüm elementler ametal olarak sınıflandırılmaz. Burada bakın boru sormuşlar arkadaşlar. Bor e, biliyorsunuz ki yarı metaldir. Altındakiler de zaten metaldir. Daire elementinin bulunduğu gruptaki tüm elementler metal olarak sınıflandırılır. Yine yanlış. Çünkü orada da silisyum var. Yarı metal. Dolayısıyla cevabımız belli bir şekilde B seçeneği. on yedinci soruda ne yapmış? Cam kapta bulunan renksiz çözeltiye damlalıkla bir renksiz çözelti daha damlatmış ve kabın dibinde sarı renkli bir madde oluştuğunu görmüş. Buna göre bir çökelti oluşmuş yani. Ne olmuştur diye soruyor bize. Tabii ki arkadaşlar damlalıktaki çözelti ile cam kaptaki çözelti arasında bir kimyasal tepkime gerçekleşmiş. Çökelti oluşması bize bunu gösteriyor. on sekizinci sorumuz asit yağmurları ile ilgili e, ve kalsiyum karbonattan bahsetmiş. P H değeri beşin altında olan yağmurlardır ve bu yağmurların P H'i ikiye kadar düşebilir diye çok tehlikeli boyutlara ulaşabileceğini de söylemiş. Buradan ne sonuç çıkarabiliriz? E, tabii ki de yağmur sularındaki asit oranının beşin altında olan e, yağmurların hepsi asit yağmur kabul edildiğine göre iki, üç, dört olabileceğini görüyoruz. Cevabımız C seçeneği. on dokuzuncu sorumuza bakalım. Deneyin bu şekilde araştırmanın amacına uygun olmadığı bilindiğine göre deneyde sıcaklık değişimi ve madde miktarı arasındaki ilişkinin doğru belirlenmesi için hangi işlemler yapılmalıdır diyor. Deney neymiş? Saf bir maddenin sıcaklık değişimiyle bir madde miktarı arasındaki ilişkinin araştırılıyormuş. Özdeş cam kaplara farklı miktarlarda başlangıç sıcaklık eşit olan saf su ve saf etil alkol koyuluyor. Saf su bulunan cam kap beş dakika, etil alkol bulunan cam kap ise on dakika ısıtılıyor. Isı alışverişi sadece sıvılar ve ısıtıcı arasında gerçekleşiyor. Bunun sonuçları kaydediliyor. Ama amacına ulaşılamıyor. Demek ki sıcaklık değişimi ve madde miktarı arasındaki ilişkiyi doğru kabul et, e, belirlemek için yapılacak olan deney bu değildir. Çünkü burada arkadaşlar doğru cevabımızı e, gördüğümüzde C seçeneği olduğunu görüyoruz. Cam kaplara sadece farklı miktarlarda etil alkolü konulup kapların ısıtılma süresi eşitlenirse o zaman miktara fark, e, bağlı olduğunu gözlemleyebiliriz. Bakın yine e, konuşmuştuk bu konuyla ilgili olarak. Hipotez ve deney tasarım bu üçüncü soru. Görmüş olduğunuz gibi bu e, kazanıma son derece e, fazla önem vermişler. Ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Son sorumuzda bir sıcaklık zaman grafiği görüyoruz ve kesinlikle sorusu bakın. Buna göre M ve N dakikalar arasında gerçekleşen hal değişiminin kesin olarak belirlenebilmesi için neyi bilmemiz lazım? Çünkü bir kez hal değiştiriyorsa biz ne demiştik arkadaşlar? Maddenin ilk halini bilemeyiz. Bir kez hal değiştiriyorsa, daha doğrusu bunun hangi hal değişimi olduğunu bilemeyiz. İki kez hal değiştirseydi bir bilebilirdik. O yüzden bir kez hal değiştirdiğinde bunun hangi hal değişimi olduğunu bilebilmemiz için maddenin ilk halini bilmemiz gerekir. O da maddenin K sıcaklığındaki hali olarak buraya şıklara koyulmuş arkadaşlar. Böylece soruların sonuna gelmiş olduk. Aynı zamanda bir yılın da sonuna gelmiş olduk. Bir yıl boyunca çeşitli e, konu anlatımı olsun, soru çözümü olsun, örnek soru çözümü olsun videolarla sizlere destek olmaya çalıştık. Umarım Fen Bilimleri adına sınavımız iyi geçmiştir. İnşallah hayat da size hep güzellikler getirir. Bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.